İçin artık bu bile lüks hale geldi.
Eskiden daha kolaydı. Hemen iki tane yumurta, bir tane domates, biber, toplam altı yedi lira bir paraydı. Her orta düzeyde geliri olan herkesin yapabileceği bir yiyecek. Lüks yemek oldu.
Çok güzel bir yemekti ama artık adını unuttuk yapamadığımız için. Artık soğan, ekmek bile yiyemez hale geldik ne yazık ki.
Dar gelirlinin sofrasından önce et, sonra süt, şimdi de menemen eksildi. Menemenin maliyeti bir yılda yüzde yüzden fazla arttı.
Tereyağı koyarsanız tereyağı pahalı, e, yumurta pahalı, domates pahalı. Tercih ettiğimiz bir yemek ama tabii ki de pahalı.
Kasım ayı enflasyon verisi üç Aralık'ta açıklanacak ama Birleşik Kamu İş halkın enflasyonunu açıkladı. Buna göre gıda fiyatları Kasım'da yüzde altı virgül dokuzluk artışla yüzde altmış yedi virgül bire çıktı. Geçen yıl altı yüz otuz bir liraya dolan alışveriş sepeti için bu yıl bin elli beş lira harcamak gerekiyor.
Bütün fiyatları yüksek buluyoruz. Gerçekten çok yüksek. İnsanlar eziliyor bu fiyatlar iç altında.
Ekmek, un, bulgur, makarna fiyatları yüzde kırk dört virgül yedi, et ve balık fiyatları yüzde kırk virgül sekiz, süt, süt ürünleri ve yumurta fiyatları ise yüzde yirmi sekiz virgül dört arttı. Meyve fiyatları yüzde yüz kırk iki virgül dört, sebze fiyatları ise yüzde iki yüz elli üç virgül dört artış gösterdi. Bakıldığında rekor sebze fiyatlarında geçen yıl kırk lira olan menemenin maliyeti bu yıl seksen sekiz liraya yükseldi. dört yumurta otuz iki lira, bir orta boy soğan dört lira, dört domates otuz bir lira ve altı sivri biber de yirmi bir lira.
Söylenildiği gibi ucuz, rahatlıkla alıp yenilebilen bir yemek herkes için değil. Enflasyonun ne kadar yüksek olduğunu, hayatın ne kadar zorlaştığını bunları görüyoruz yani.
Dar gelirlinin sofrasının baş tacı menemen artık kolay kolay yapılamıyor. Ekonomi yönetimi ise hala hedef tek haneli enflasyon diyor.
Temel amacımız enflasyonu kalıcı bir şekilde tek haneli rakamlara düşürmek, fiyat istikrarını sağlamak, istikrarlı bir ortamda büyümek ve gelirimizi adaletli bir şekilde dağıtmaktır.
Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz enflasyonla mücadelede zorluklar yaşanabileceğini de söyledi.